Babacığım bilemezsin neler oldu.
Ah Allah! Sende bugün bir şeyler var Celal.
Benden değil babacığım. Gökyüzünde suni peykler cirit atıyor. Polisler taarruzu götürdü.
Sebep?
Asker kaçağıymış.
Taarruz.
Hem vallahi hem billahi. Cibiliyetsiz lavuk. Bizi uyuttu. Vatan borcu nadasa bırakılır mı?
Ya çocuk belki bir şeyler okuyordur açık öğretimde falan. Karakolda mı?
Evet babacığım.
Hadi gidelim.
Sen söylesene şurada komiserim, evet ben yaptım de. Açık açık söyle. Ben yaptım de. Hadi söyle.
Abi şey oldu.
Ne abisi lan?
Ee, ulan taarruz. Benim gibi adam bile askerliğini yaptı be.
Aha.
Ha? Ha? Hiçbir şey yapmasan patates soyarsın. Bulaşık.
Tabii.
Abi bir kere yok.
Aa, pardon komutanım.
Lan abi olur mu abi abi olur mu Allah kahretsin.
Abi değil lan. Komiser, komiser.
Komiserim bir, bir kere yoklama yaptılar. Sonra da ne arayan oldu ne soran, ben de üstelemedim.
Biraz daha üstelemeseydin oğlunla giderdi.
Ah!
Ohoho! Süper bir espri yaptınız komiserim. Arkadaş yakinimizdir. Kendisinin rahatça bir askerlik yapabileceği bir tabur, bir bölük, bir alay var mı? Bu imkanı bize tanır mısınız? Ayrıca arkadaşımız çok güzel şey yapar. Ee, ha, çok güzel çay yapar.
Ee, çay çay. Çay yapar.
İyi de bunun bizimle bir alakası yok.
Ee, bizimle hiç alakası yok. Taarruz. Tezkereni almadan gelme. Seni hayatta tanımam.
Ha.
Hoş geldin. Hoş bulduk.
Enişte, görüyor musun? Biz yıllarca buna taarruz taarruz dedik. Daha bu göz gez arpacığı bilmiyor ya. <laughs>
Ne oldu evladım öyle?
Babacığım ettik bir cahillik.
E peki iş güç ne olacak?
Hepsi sana emanet baba.
Babacığım hep beraber el atarız.
Peki ne zaman gidiyorsun?
Birazdan göndereceğiz. Önce askerlik şubesine, oradan birliğine.
Bravo.
Babacığım hakkını helal et.
Hadi. Hadi. Güle güle. Hadi. Hadi. Ama vatanı koru, tamam mı canım? Hadi.
Dönünce elimden çekeceğim var, haberin olsun.
Komiser bey, buradaki arkadaşlara bir bakın da bunlardan kaçan göçen falan varsa hemen teslim edelim.
Enişte, sen beni kendi ellerinle davullu, zurnalı, piyanist, şantörlü askere göndermedin mi? Aşk olsun ya.
Beni de davulsuz, zurnasız, piyanist şantörsüz askere göndermiştiniz Nusrettin Bey amca. Aşk olsun.